Evet, herkese merhabalar. Sizlerden gelen bir soru üzerine görüyorsunuz 92 puanım var. İlk atamada tüm tercihlere memurluk yazdığım için açıkta kaldım. Şimdi hizmetli yazmalı mıyım sizce? Arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Puanınızın yüksek olması illa sizin garanti bir şekilde atanacağınızı göstermez. Eğer yanlış tercih yaparsanız. Yani tercih yapmanın önemini burada da görüyoruz. Akabinde yani ben görüyorum böyle yüksek puanla alan arkadaşlarımız hizmetliyi küçümsüyorlar. Yani zannediyorlar ki hizmetçi işte cam silmek, duvar silmek, masa silmek, yani böyle bir yanılgıya düşüyorlar. Şimdi burada hizmetli bir statü şeklinde. Yani siz gittiğiniz kurumda size uygun iş neyse arkadaşlar size o statüde iş verilecek. Yani bu memurlukta da böyle. Yani memurlukla hizmetli arasında, yani ben yüksek puan aldım, benim çıtam yükseldi, ben hep memurluk yazmalıyım değil. Yazarsanız böyle açıkta kalırsınız arkadaşlar. Yani ondan dolayı size bir tüyo vereyim ben ama bu benim sadece size önerim. Sonra hocam sizin dediğinizi yaptım ama atanmadım diye bana kabahat bulmayın. Ben olsam şayet yüksek puanım olmuş olsa ilk 5 tercihten bir tanesine hizmetli yazardım ve tercihlerimi yani 3'te 2'sini memurluk yazardım ve 3'te 1'ini ne yazardım? Hizmetli yazardım arkadaşlar. Ama yani 20 tercih memur, 10 tercihi son sırada hizmetli olarak yazardım. Ama bunların arasında da ilk 5 tercihime daha garanti olsun diye bir tane hizmetli koyardım. Bu benim önerim. Evet, hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.